Aile okul ilişkisinin çocuk üzerindeki etkileri destek ve motivasyon sağlama, ebeveynlerin okula aktif bir şekilde katılması çocuğa destek olma adına önemlidir. Ailelerin çocuğun akademik çalışmalarını takip etmesi, ödevlerine yardımcı olması, derse ilişkin sorunları çözmesi, çocuğun okulda başarılı olma isteğini artıracaktır. Ebeveynlerin çocuğun başarısını takdir etmesi, ona güven vermesi de çocuğun motivasyonunu artırıcı bir durumdur. Ailelerin iletişim ve işbirliği halinde okulla hareket etmesi, düzenli bir etkileşim kurması çocuğun gelişimine olumlu katkı sağlayacaktır. Ailelerin öğretmenlerle düzenli olarak iletişim sağlaması, çocuğun akademik ilerlemesini takip etmesini sağladığı gibi okul toplantılarına ailenin katılarak çocuk hakkında bilgi alması, veli öğretmen görüşmelerini aktif olarak sonuçlandırması çocuğun eğitimine dair bilgi sahibi almasını sağlar ve çocuğun ihtiyaçlarına daha iyi yanıt verilmesini sağlayıcı bir sonuç doğurur.